Evet arkadaşlar, 5. ders saatinden herkese tekrardan merhaba. Mevzuatımıza devam ediyoruz. Hangi mevzuat? 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu. Aslında yavaş yavaş sonlara gelmeye de başlamadık değil. Artık yavaş yavaş son konuları da anlatıp bu mevzuata arkadaşlar ne yapacağız? Noktayı koyacağız. Ne zaman? İlk önce ilköğretim yapım donatım işlerini anlatacağım. Daha sonra da okul gelir giderleri ve bütçe nasıl hazırlanıyor? Bu keyifli, zevkli ve eğlenceli konular benle birlikte birazdan. Ama ilk önce 70. madde ilköğretim okulu yapım ve donatım işleri. Bunlarla ilgili düzenlemeler neler? Madde madde gidelim. Şimdi arkadaşlar okul için gerekli çakıl, kumdur, kireçtir. Bu yapı malzemeleri ben özel araziden tedarik edebilir miyim devlet olarak? Evet. İşte bu madde bunu anlatmış. Bu tedarik sürecinde eğer ki bir zarar ortaya çıkarsa o zaman devlet bu zararı ne yapmak zorunda? Karşılamak zorunda. Yani tuğla yapımı, kireç yapımı, taş çıkarma yapımında da arkadaşlar eğer ki yapısal bozukluklar meydana gelirse o yapıda da devlet bu yapısal bozukluğu da gidermek zorunda. Çünkü adamın zaten çakılını, kumu almışım. Bunları yaparken de bir inşaat yapı bozukluğu oluşturmuşum devlet tarafından. Şimdi adamın günahına hem kireci çakılı veriyor hem de yapısal bozukluğu tarlada oluyor. İşte devlete diyor ki ben bu yapısal bozukluğu tedarik edeceğim. Yeter ki bu malzemeyi sen bana ver. Peki 71. madde kereste ihtiyacından bahsediyor arkadaşlar. Okul yapımında evet kereste ihtiyacı demek ki var ki bununla ilgili yasal düzenlemeyi de devlet buraya yerleştirmiş. Bu kereste ihtiyacını nereden karşılıyoruz? Hangi makam? Tarım Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü'nden. 72. maddeye baktığımız zaman okul ihtiyacı için yapı malzemelerinin iktisadi devlet teşekkülleri tarafından ama ücret kabilində, ücret karşılığında karşılanacağını bahseden bir madde arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz hocam İDT ne? İktisadi Devlet Teşekkülleri, sermayesi %100 devlete ait kurumlar, et süt balık kurumu, makine kimya, başka hava meydanları işletmeleri, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları bir sürü arkadaşlar. İşte yapı malzemeleri tabii ihtiyaç duyduğum yapı için bazı kurumlardan neyse ücret karşılığında İDT'den sağlanabiliyormuş. Bundan bahsediyor. 73. maddede arkadaşlar nakliye işlemleri hangi bakanlık aracılığıyla yapılacak ve bu nakliye ücreti nasıl olacak? Bunu anlatan bir madde. Milli Eğitim Bakanlığı ve Bayındırlık Bakanlığı nakliye hizmetlerinden sorumlu bakanlık arkadaşlar. Yani yapı malzemesi pat diye önüme düşmedi. Bununla ilgili okulun yapımı için nakliye malzemelerinde nakliye için görevli organlar Milli Eğitim Bakanlığı ve Bayındırlık Bakanlığı ve nakliye için neymiş? İndirimli. İndirimli tarifeler uygulanacak. Peki okul Ya da öğretmen lojmanı için bazı kişilerden destek alabilir mi devlet? Hangi kişiler? Teknik öğretmen, meslek liseleri, atölyelerde çalışan kişilerden arkadaşlar ne yapabilir? Destek alabilir. Onarımında ve donanımında, bakımında 74 bunu düzenliyor ve vatandaş da destek verebilir diyor devlet. Eğitim öğretimin aksamadan sağlıklı bir şekilde devam etmesi adına, hizmetlerin ucuza üretilmesi adına vatandaş kumunu getirsin, çakalını, taşını getirsin. İstiyorsa bana nakdi para da versin, İstiyorsa gelsin çalışsın, bedensel iş gücünden de yararlanabilirim demiş. Evet, bu maddeler arkadaşlar yapı, donatım ve sorumluluğu ilgili maddelerdi. Tedarik sürecini anlattı. Evet, bedensel iş gücünden vatandaşların bana yardım edeceğiyle ilgili maddeler söz konusu. Şimdi bunları bitirdik. Şimdiki konu başlıklarımız ilköğretim için gelir gider kaynakları neler? Bütçe nasıl hazırlanacak? Bakanlık tarafından nasıl onaylanacak? Yine çok keyifli konular. Birazdan ben bir tahtayı sileyim, bir soluklanayım. Siz de çay kahve alın. Hadi birlikteyiz. Evet, gelelim arkadaşlar 5. videonun devamına. Çok önemli bir konu başlığı yine benle birlikte. Ben siz kahvenizi, çayınızı yudumlarken tahtamızı doldurdum arkadaşlar. Şimdiki konu başlığımız ilköğretim gelir, gider ve planlama işleri. Yani devlet hangi gelir kalemini nasıl ilköğretime aktaracak? Bu gelir dağılımı nasıl olacak? Şimdi adım adım tek tek gideceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi gelir kalemleri varmış devletin ilköğretime aktardığı. 1. 76. madde der ki devlet bütçesinden ayrılan bir pay. Yani merkez devletin kendi bütçesinden bir payı ne yapacak? İlköğretime aktaracak ama oransal payı ne kadar derse işte soruda cevabın %2. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar İlköğretim Eğitim Kanunu 222 sayılı 60'lı yıllarda çıkan bir kanun. Çok eski bir kanun. İlk çıktığı dönemdeki bu pay %3'müş. Tamam mı? Ama 70'li yıllardan sonraki bu pay kaça indirilmiş? %2. Yani şu an itibariyle soru gelirse arkadaşlar %3'te ne işaretleyeceksiniz? %2. Devletin kendi ana bütçesinden ilköğretim ayrılı bütçe %2, %2, %2. Unutmuyoruz. Peki özel idare bütçeleri, özel idare derken yerel yönetim, il özel idaresi, belediye arkadaşlar. Bunlar da kendi bütçelerinden bir kısmını ilköğretime ayıracak diyor kanun ve bu oranda %20. Aslında güzel bir oran. Bakın arkadaşlar kanun aslında devletin ilk öğretimine vermiş olduğu ehemmiyeti ve önemi burada aslında ne yapıyoruz anlayabiliyoruz. Gerçekten çok önemli gelir kalemleri nereye aktarılıyor? İlk öğretime ve köy bütçesinden de ilk öğretime ne yapacak? Pay ayrılacak. O da %10.
Şimdi bu %10'luk dilim içinde, pay içinde arkadaşlar uygulama bahçelerinden ya da tarım arazilerinden elde edilen gelirler yok. Onlar zaten ilk öğretime ayrılıyordu. Onları anlatmıştık, hatırlar mısınız? Bilmem, geçmiş videolarda. Burada diyor ki kanun koyucu, uygulama bahçesi ya da tarım için tahsis edilen araziler dışında köy bütçesinden %10 bir kalem, bir pay ilk öğretime aktarılacak. Bitti. Kaçmış oran? %10. Peki mahkemeler bir takım para cezaları keserse kişilere ya da kurumlara, onlardan da bir kısım ilköğretim bütçesine aktarılıyor. Yine Vakıf Genel Müdürlüğü'nün her sene belirlediği bir pay oranında ilköğretime bir aktarım söz konusu. Yine bağış ve vasiyetname. Ben de bir vasiyetname düzenlediğim zaman arkadaşlar benim terekemden bir kısmını ne yapabilirim? Vasiyet olarak ilköğretime bağışlayabilirim. Ünlüler falan bunu yapıyor değil mi? Etrafı belki izlemişsindir. Zamanında yapanlar vardı. İnşallah bize nasip olur, inşallah paramız olur da. Peki gelelim bağış vasiyetler. Tabii bu bağış vasiyetleri arkadaşlar illa gerçek kişiler yapacak diye bir şey yok. Gerçek kişiler dışında kurumların da tabii ki bağışları da olabilir, derneklerin. Faiz gelirleri var, devletin parası vardır. Devlet kendi bankasına yatırmıştır. İşte vakıftır, ziraattır. Oradan bir fon getirisi elde etmiştir. Elde ettiğim geliri de ben nereye aktarayım demiştir. İlk öğretimin gelir kalemine. Şu seçenek önemli. Belki çeldirici bir seçenek olarak önüme koyabilir devlet arkadaş. Devlet diyorum, ÖSYM. Hurda ve enkaz satışı. Bakın devlet bir takım demirbaşlara sahip. Bunlar hurda haline gelirse ya da inşaat malzeme enkaz haline gelirse bunların satışından elde edilen gelir kalemini hop nereye aktardım yine? İlk öğretim gelir kalemine. Yani aşağıdakilerden hangisi ilk öğretim gelir kalemine aktarılacak paylardan, gelir kalemlerinden biri değildir der. İçine hurda ve enkaz satışlarını atarsa ne alaka demeyin. Bu da var, unutmayın. Tamam. Peki müteahhitlerden alınacak tazminat, o da gelir kalemleri içerisinde. Hani diyeceksin hocam ne alaka müteahhitlerden alınacak tazminat? Biliyorsunuz ki yap işlet bir takım eser sözleşmeleri yapıyor devlet müteahhitlerle anlaşma dahilinde. Bazı eser sözleşmeleri müteahhit diyor ki ben şu zaman şu tarihte yapacağım ve size teslim edeceğim diyor. Sözleşmedeki taahhüdüne göre, ama bu taahhüdü yerine getiremezse, o yapı donatımını müteahhit yapamazsa o zaman da devlet diyor ki sen bana bu taahhüdü yerine getirmediğin için bana tazminat ödeyeceksin diyor. İşte bu tazminatı devlet hop cebe indirmiyor. Nereye? İlk öğretimin gelir gider kalemine aktarıyor diyeceksiniz. Anlaşıldı burası arkadaşlar. Evet, hadi arkanıza yaslanın, bir tekrar edelim. İlk öğretim aktarılan gelir kalemlerimiz nelermiş? En başta devlet bütçesinden kaçmış? %2 aktardık cepte. Güzel. Peki özel idarelerden %20 aktardık cepte. Köy bütçesinden kaçtı? %10'du, harika. Başka vakıf gelirleri var. Bağışlamalar, vasiyetnameler var. Yine Para cezaları var. Hurda enkaz satışlarından alınan evet gelirler. Bir de müteahhitlerden alınan tazminatlar. Bunların hepsi ilköğretim gelir kaleminde diyoruz. Burası okey. Evet, gelelim ödeneklerin ayrılamamasında durum. Şimdi demiş ki kanun, İlgili kurumlar bu ödenekleri her yıl sağlayacak bütçelerinden. Peki bu ödenek miktarını çıkartamazsa, kasada ödenek yoksa, bu lafı hep duyarsınız. Ödenek yok, ödeyemedik. Ödenek yok, para yok, ne yapalım, karşılayamadık. Hep görüyorsunuz. Peki <clears throat> il, belediye ya da köy kendi yönetimlerinde ödenek koyamaz ise bu oranlar bütçeyi inceleme ve onaylama yetkisine sahip makamlarca doğrudan belirlenir diyeceksiniz arkadaşlar. Yani atıyorum yerel yönetimlerde işte özel idari bütçeleri kaç yüzde kaç pay ayırmak zorundaydı? %20. Şimdi %20 değil de %10 bütçeden bir pay çıkartabildi. Ödenek yok dedi. İşte bu bütçeleri onaylama yetkili makamlar kimler? İçişleri Bakanlığı ya da vali ne yapıyor? Doğrudan kendi bütçesinden aktarımda buraya yapabiliyor. Eksik kısmı tamamlayabiliyor. Bunlarla ilgili örnekleri arkadaşlar aynı zamanda kitapta da pekiştirdim, yazdım. Oradan da okuyabilirsiniz. Evet, gelelim 77. maddeye. İlk öğretim için bu toplanan bütçe, para bakalım devlet tarafından nerelere harcanmış, nerelere kanalize etmiş. Bunun dağılımı da kaçıncı maddede? 77. maddede anlatıyor bize arkadaşlar kanun. Şimdi ödeneklerin belirlenmesi. Devlet bütçesinden yüzde kaç ödenek belirleniyordu? Artık bunu ezberlediniz. %2. Güzel. %2'lik bir arkadaşlar pay devlet bütçesinden nereye kanalize oldu? İlköğretim bütçesine. Şimdi bunu örneklendirerek arkadaşlar ne yapalım? Rakamsal ifadelerle anlatmaya çalışayım. Atıyorum devlet diyelim ki yıllık bütçesi 200 milyon TL'lik bir bütçe elde etti. Tamam, bu sene tabii daha fazla bütçesi olur da şimdi örneklendirmek adına 200 milyon TL'nin %2'si kaç eder? 4 milyon. Güzel Esra abi, matematiğin iyi, aferin. Metin Hoca'yı çalıştırmışsın. <laughs> Peki 4 milyon nereye kanalize olacak? İlköğretim bütçesinden, devlet bütçesinden %2'sini aldık. Şimdi bu 4 milyonun %70'i diyor ki kanun. %70'ini ben önemli yapı masraflarını harcayacağım. Okul inşaatıdır, öğretmen lojmanlarıdır, yapı donatım sorumluluğunu harcayacağım. %30'unda daha küçük çaplı harcamaları ne yapacağım arkadaşlar? Kanalize edeceğim. İşte nedir? Eğitim, onarım ve gereçleri, okul donanımı, işte mobilya alımı olabilir, materyaller olabilir, işte musluk tamiri olabilir, okulun penceresi kırılmıştır, orayı yaptıracaktır. Eğer küçük çaplı işler için kaçmış? Devlet bütçesinden ayrılan pay %30.
Ama okul yapımı, inşaatı gibi büyük çaplı arkadaşlar malzeme ihtiyaçları içinde %72'lik bir pay devlet bütçesi ne yaptı? Ayrıldı. %70'le %30. Bu %2'lik bütçenin kanalize ediliş hali bu şekilde. Tamam. Evet, gelelim. Üçüncü opsiyonumuz demiş ki ödeneklerin yönetimi ve dağılımı demiş arkadaşlar. Devlet bu bütçelerin bir kısmını yerel yönetime, yerel yönetim derken ne anladın? İl Özel İdaresi belediyelere veya Bayındırlık Bakanlığı'na kanalize edebilir. Diyeceksiniz ki hocam ne alaka Bayındırlık Bakanlığı? Okul inşaatı için arkadaşlar, inşaat malzemeleri için Bayındırlık Bakanlığı'na kanalize edebilir. Ya da bir kısmını Milli Eğitim Bakanlığı doğrudan ne yapabilir? Kullanabilir diyeceğiz. Anlaşıldı mı burası? Hadi bir tekrar edelim. Ödenekleri belirledik, yıllık bütçemiz hazırlandı. %2'likti. %2'lik kısmının %70'ini önemli yapı sorumluluğuna harcadı devlet. Okul inşaatım nedir? Yapımı. Ama %30'luk ise daha küçük çaplı harcamalar, ihtiyaçlar, mobilyadır, materyaldir, işte musluktur, camdır, bunları harcadık. İşte bu bütçesinin bir kısmını devlet kendisi doğrudan kullanabildiği gibi Milli Eğitim Bakanlığı bir kısmını da yerel yönetimlere ya da Bayındırlık Bakanlığı ne yapabilir? Kanalize edebilir dedik. Dedik ve arkadaşlar 5. videoyu da böylelikle bitirmiş olduk. Artık 3-4 maddemiz kaldı ya da 4-5 maddemiz kaldı arkadaşlar. Mevzuatı artık yavaş yavaş bitireceğiz. 6. videoda birazdan birlikteyiz. Mevzuatı bitireceğiz. Soru çözümleriyle devam edeceğiz. Birazdan görüşmek üzere.